Ananı sikim, ananı avradını sikim, karını sikim.
Aynen öyle. Tepkilerimiz natural.
Bak şunu yeme amını sikeyim.
Dişim kırıldı ananı.
Heh, onu yersen öyle yarrak gibi.
Yemin ederim şeftali şeftali değil. Kaya ama çakıl taşı ya. Dişimin yapısı değişti. Sen ne yapıyorsun? El ifro. Hop. <laughs> Ya kardeşim benim ya. Ha işte. Ananı sikeyim. <laughs> Benim mallığımdı, kusura bakmayın abi.
Ananı sikeyim. Ben de çekil lo. Hey.
Anladım abi. Abi anladım. Abi abi.
Abi abi.
Abi abi bir tane abi abini sikerim. Hani bana tiri turu falan fin ne?
Fatih Terim.
Heh.
Ananı sikeyim.
Heh.
Senin amına koyayım, ben manevrayı alamadım ya.
Adam yürüyen uçak. Yok o değil. Neydi? Ya burası bambaşka bir ya.
Sen ne diyorsun? Ya ben çeksenize kardeşim ya.
Oğlum odunları takip et işte. Kelini siktiğim.
Amını siktiğim yavaş.
Ananı sikeyim, aşağı düştüm, aşağı düştüm, aşağı.
Gel lo hayvan.
Geliyorum abi. Eyvallah cano. Okyanus yolu çekiliyor. Bunda şey var ha. Mouse klipsi. Ne dedi, ne diyor?
Aa! Ya sikerim kanka bak çok kötü koyuyorsunuz. Anasını.
Adam ne güzel koyuyor yarra. Buna koyma lan.
Vurma.
Buna koyma amına kodumun ibnesi. <laughs> Tamam yeter yeter tamam yeter, cezasını çekti o.
Ya, ya yeter yeter öldüm öldüm.
Yeter o yerde garibandır kanka o.
Çek çek çek.
Aylık elli liraya sigaracıda çalışıyor.
Yok yalan. yirmi beş lira artı kartı. Ama senin amını sikerim bak ha. Duydun mu?
<laughs> Vallahi hiçbir şey yapmadım.
Ya!
Allah
Geç lan önden. Siktir git lan.
<laughs> Tamam abi.
Tilt etti beni ya.
<laughs> Ben, ben bir şey yapmıyorum.
Götüyle beni dövüyor.
Amını siktiğim.
Siktir git abi. Sağ göt lobundan düşüyor amına.
<laughs> Tam aklıma geldi var ya, götümle şaplak atıyorum.
<laughs>
<laughs>
Vallahi billahi bu nedir be biraderim ya.
Ru Rutes'te var. Allah razı olsun amına koyayım. Geliyor da kanka amına.
<laughs> Tövbe estağfurullah oğlum niye küfür?
Oğlum Allah razı olsun dedim Rutes'ten. Geri zekalı.
Allah razı olsun. Al. Jungle mı anın?
Tepki lan o. Öldüm.
Gerizek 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 gerizekalı.
Ya kanka sizin yapacağınız için amını yurdunu sikeyim.
Kanka sen niye bu kadar noobsun ben anlamıyorum amına koyayım ya.
Yok mu amına kodum sen düşünüyorsun beni.
<laughs> Vallahi çok noobsun ya. Allah anın. Ya ben kayışımı yiyorum çok konuşma.
Ben mi oğlum? Sen yarrağı ben kayışını sikeyim ben. Ağzını yüzünü sikeyim. Yeter yeme şunu yeme yeme.
Yiyeceğim. Size ses nasıl geliyor bilmiyorum ama buradan çok güzel geliyor.
Ağza baksana kanka. Kanka neyse bana bir tane netherite ayakkabı verin yeter. Şey ayakkabı.
<laughs> Nedir ayaklık? Kaç, kaç numara?
Puntul. Başka ben puntulum nerede? Burada. Allah razı olsun.
Yok tulum amına koyayım. Netherite tulum amına koyayım.
Yok. Yok halı kilim amını siktiğim iteli.
<laughs>
Ah.
Orospu gibi diğer gezegene kurmuş evini amına koyayım ya.
Ya amına koydum Minecraft'ta değil.
Allah çarpsın başka bir gezegene koymuş evini amına koyayım. Git git bitmiyor amına kodumun aposu ya.
Gizli hop oğlum bu ben söylüyorum.
Çık şuradan amına kodumun. Ne bu? Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Geri zekalı. <laughs> Noob deyince sinirleniyorum.
Ya amına sikeyim seni.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Orada. Eşek seni. Tamam hadi. <laughs> Güldürme amına koyayım düşeceğim şimdi. Şunun gelişe bak. Siktir ol.
Ananı sikeyim. <laughs> Amına kodumun topu ya. Tutum ışında beni ibne beni aşağı ittirdi. Ay başım ağrıdı.
Aşağı ittirdi ne demek ya. Ne yolunu sikeyim. Hop aşağı düşeceğim. <laughs> La bak şunu yeme amını ciğerini sikeceğim bak ama. Bir de o kanka manava almış amına koyduğum ya.
Sabahtan beri bir tane yiyorum amına.
<laughs> <laughs> Belli oluyor.
Oğlum ben kibar yiyorum, ben kibar beyefendiyim ben amcık.
Kanka ben direkt alıyorum.
Çatal kaşıkla muz yiyorum ben amına.
Siktir amına kodum seni. iki bin yıl öncesine kadar deden dede dedelerimiz şeyden geliyordu amına koyayım. Maymunlardan geliyordu.
iki bin yıl <laughs> geri zekalı.
iki bin yıl öncesine.
İslamiyet dört bin yıl önce geldi.
Amına sikeyim.
Mal.
Beni aşağı atıyorsun ki.
<laughs>
Hayır amaç ne? Anlamadım.
Bizim dedelerimize maymun dedin.
Şimdi senin otomatikman baban kim? Deden. Dedenin dedesiyim dede. Anladın mı? Öyle mantık var.
Benim babam otomatikman benim nasıl dedem oluyor? Am
Hayır. Babanın babası kim?
Alış.
Deden. Amını siktiğim.
Ya
Sen benim yarrağımı ye. Göt ya.
Of of of. Mouse click. Mouse click.
Sen, sen çok garip bir çocuksun kanka, biliyor muydun?
Ya Ramiye.
Evet. Sen bir de o masaya vurmaya devam edersen o masa seni CİMER'e şikayet edecek amına koyayım.
Eee Ruto.
Beni beni buradan T P'leyin kanka. Bıy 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 bıy. Çok kötü.
Bu ne amına kodum Kürdü.
Allah razı olsun. Ölüyorum. Gene ölüyorum. Ölmüyorum.
Uf. Uf.
Benim var amına bir tokadı basarım.
Bacak arası amcıkları şop ananı sikeyim.
<laughs> Elini kırdı gerizekalı.
Yalan. Vallahi yalan.
Yalan.
Bu ne lan?
Yarrak yiyeceğim mi?
Biz yanlış yoldan mı gidiyoruz? Biz nereden gideceğiz? Mal navigasyon var ya gerize eşek.
Doğru geri. Amına koyayım eşşoğlu eşeği.
<laughs> Bana mı dedin?
<laughs> Ya onu bana mı dedin genç?
Ananı sikeyim, dur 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 dur. Sen buradan düş, seni ağzına sıçarım çocuk. <laughs> Ananı sikeyim.
Kendin inşallah kendin düşersin ya. Bak bakayım nasıl taşak konusu yapıyorum sen.
Ya bu Minecraft'taki kodlar ne biçim bir şeydir ya.
Ya böyle evvel ben seni anlamamışım. Çocuğun eli kara oldu kanka. Minecraft bloğu oldu.
<laughs>
Koya koya amına koyayım. Ya senin ağzını yüzünü sikeyim. Yeme şunu artık. Yeme yeme. Kendine zarar veriyorsun.
Kanka sigara içiyor manyak.
Ha yeme de onu amına koyayım.
Bitti bitti o.
Ha bitti mi?
Vay.
Tamam. Ben de şimdi Zula'dan bir tane Antep fıstığı çıkaracağım kanka.
Zula'dan mı?
Ha.
O Zula'da başka neler saklıyorsun torbacı?
Sıfır buçuk şey Antep fıstığının yanında kaju söylemesi ayıptır.
Ananı sikeyim.
Oh. Oh. Tamam sen.
Çocuk oyunu korkarak oynuyor ama ben anlamadım ki. altmış beş kalori yakıyor her dakika.
Kanka.
<laughs> Harbi mi? Aa.
Aha vallahi gel geliyoruz.
Amına sikeyim. Memo hazırlan oğlum. Memo. Keleşleri hazırla.
O beni
Memo eli titreyenin elini sikerim Memo.
oğlu bize dur onu şiveyle söyleyeceğim kanka. Bu nereye gitti bu?
Memo eli titreyenin elini sikerim. Memo koş Memo. Memo. Memo orada. Memo bas bas bas.
Bak.
Amına koydum. Memo bas. Bas amını sik.
Senin için bu kadar yol geldik. Amını siktiğim.
Amını. Sen git onun evini bul, yatağını kır.
<laughs> Nerede ki bunun evi kanka? Rutles beni götürsen bunun evine. Bu bunu burada vursun amına koyayım.
<laughs> Nereye düştü o eşyalarını al. Memo al al eşyalarını al. Gel buraya.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Al eşyalarını al. Yak amına.
Yakıyorum buradaki şeyi.
Sik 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 sik. Yak yak yak. Çakma var mı?
Hayır burada lav var, lava at.
At at at. Evi nerede bunun? Bunun evini bul. Amını siktiğim. Nerede bunun evi?
Bilmiyorum ki.
Vallahi V S zorunlu değil. Sen benim evimi yıkmıştın, hatırlıyor musun? Bunda altmış dört tane büyülü elma ne arıyor amına koyayım? Ha?
Ha? Bende de var bu altmış dört tane. Bu iki üç tek altın elma mı geziyor?
Ya.
Attım ka Minecraft'ı kapattım. Kafamı sikeyim. Geliyorum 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 geliyorum. İdare et idare et idare et.
Göremiyorum ki hiçbir şey. Kapkaranlık. Gel böyle. Gel böyle gel.
Beni koru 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 koru.
Elimde sigara var abi bir yandan da.
İkimiz buna saldırsak bu yarrağı yalar bence.
<laughs> Dur benim sigarayı bırakmam lazım. Ha. Ananı siktim şimdi gel.
Aha!
Ananı sikeyim. Bu arada orada lav var, tetiklenecek amına.
Oo!
Anneanne.
T P çabuk T P.
Lan bilgisayar öyle bir kasıyor ki hiçbir şey göremiyorum ama.
Ne oluyor kanka, ben neredeyim? Ben aşağıdayım kanka, beni bir şey yapsanıza.
Yani çok pis benim bilgisayar dondu ama.
Kanka beni T P'lesenize.
Oğlum benim bilgisayar dondu şu an.
Benim Minecraft gitti. Neyse.
Server çöktü anneanneniz.
Allah server gitti.
<laughs> Ruthless'in ya niye böyle bir şey yaptın amına koyayım ya. Bende şu an ekran yok. Tamamen gitti her şey.
Bende de.
Yani Minecraft çöktü. Yemin ederim çöktü oyun amına. Oyun çöktü. Ananı sikeyim, Minecraft başlatılmıyor. Hah. Çok iyi.
Kanka ben, ben sunucuya giremiyorum.
Çok iyiydi amına koyayım ya. Oğlum evini bul, evini. Yatağını kıracağız ibnenin.
Ben sunucuya giremiyorum ki amına koyayım. O ben sunucuya giremiyorum alo.
Benim oyun çöktü, oyuna giriyor şu an. Benim, büyük ihtimalle benimki de server'a giremeyecek. Server'a giremeyeceğiz artık amına koyayım. Server bitti gitti. <laughs> Ya Ruthless niye öyle bir şey yaptın? Yok abi girmiyor.
Girmiyor abi.
Girmiyor amına koyayım. Ya Ruthless ya.
Kanka bu çocuğun yaptığı çoğu şey zarar olur mu amına koyayım eğlence için ya.
Gir, girmiyor amına koyayım.
Vallahi.
Harbi girmiyor kanka. Yok girmiyor abi. Girmiyor.
Girmiyor.
Gel be abi harbiden.
Ben girdiğim eve giriyorum. Sikerim amına. Evini bulacaktık. Evini fethedecektik ya. Neyse. <laughs> Amına koyayım baktıkça savaşıyoruz. Bir baktım her yer T N T ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim ya. Kafayı bir kaldırdım kafaya her yer T N T amına koyayım. Yarın işbaşı anasını sikeyim işe gireceğiz.
Önce bağlan.
Ha, işe gireceğiz diyorum iş günü. Siz Allah'tan yine sabahçıyım, dörtte gelirim. Allah anası sikilli. Anası sikilli. Benim köy de gitti, her şey gitti amına koyayım. Bütün
Kanka böyle ben, ben hiçbir şey üzülmüyorum. üç saattir yaptığım ev gitti. Ona üzülüyorum.
senin o evini sikeyim. İyi ki gitti amına koyayım.
Benim ben
<laughs> Aha. I could be gone. Memo doğru söyle lan, günde kaç defa osuruyorsun?
Bilem, bilinmiyor.
<laughs> Bilmiyorum. I could be sex. Oğlum bu giflerde niye kasıyor bu kadar lan?
Yani arkadaşlar tekrardan ama bir şey desinler sana. Oo falan deyip ben role girmek istemiyorum seninle. Beni susturdu ya. Mal kanka bunlar.
<laughs> Mal kanka bunu.
Ya adam cevabı söyledi oğlum.
Senin bu arada o videoları sen kulaklıkla mı dinliyorsun?
Efendim?
O kulaklık yani o videolardaki çıkan ses kulaklığına mı geliyor yoksa ekrandan mı çıkıyor?
Kulaklıktan kanka.
Biz nasıl duyuyoruz?
<laughs> İşte ben de onu bilmiyorum.
Nasıl yüksek sesle dinliyorsan artık mikrofona kadar geliyor demek ki.
O ben kulaklığın o şeyi fullde videonun sesini kısıyorum amına koyayım. Benim kulaklıkta ayar yok kanka ya. Ufacık oynadım mı ses gidiyor.
I could be sex.
Bir şey soracağım ya. Bir saniye. Biz kendi aramızda
I can't be everything. I can't be everything.
iletişim kurabiliyoruz. Bağırıp bağırıp. Hayır, biz neden kavga edelim?
Olay var beyler.
Tamam, ben kendisi bir şey söyleyeceğim. Ee,
Olay mı var?
söylüyorum sana zaten herkes burada yıllardır bu oyunu oynuyor.
Nerede? Olayların adamı Memocan bir nokta iki.
Amacımız X'li insanlar bize agresif yapsın, bir şey olsun. Ee, <clears throat> Alın yani tiyatrocu.
Sıkıntılı.
Amaç bu zaten. Yani bunu gizleyemezsin ya. Bu amaç. Ben de bu role girmek istemiyorum. Çünkü yayındayım. Ben FiveM oynayan bir insan değilim. FiveM değilim. İçerik üretiyorum. O yüzden böyle durumlarda zaman kaybetmek istemiyorum ve role girmek istemedim.
Kim çıktı lan?
Liflerde niye bu kadar kasıyor ben anlamadım. Oh yeah.
Oh yes.
Ya bu yayında söylediğim bir cümledir. Tamam, peki ben sana ben sana söylüyorum. Şimdi kendine empati kur, tamam mı? Empati kur, de ki. Şimdi bak ben tekrar söylüyorum. Ben sözleşme ve ama ben bu benim işim olarak düşünüyorum. Umurumda değil, tekrar söylüyorum. Bak ben yayın dışı bir kere açtığım görüldüğü için paylaşıyorum. Bak veya diyaloğuna bile girmek TikTok'ta için veya. Bu yüzden iş olarak yaptığım bir şeyde şu anda bir buçuk saat kaybettim. Şimdi bir empati kur. Ya ben ilk başta şunu dedim. Tamam.